Hayatın bir anlamı var mıdır? Yani hayat tek bir şey değil ki bir anlamı olsun. Yani bir musluk düşünelim. Musluğa bakarız. E, işte düşünürüz, düşünürüz. Acaba şunun anlamı ne? Sonra bir anda bir kavrayış gerçekleşir ve e, musluğun o şeyini çevirince, aa demek ki musluğun anlamı buymuş. Hayatın anlamı buymuş mu demeliyiz. O örnekten yola çıkarak. Hayatın bir anlamı olup olmadığı konusu bence çok saçma bir konu. E, çünkü hayatta hayatın anlamından ziyade kendi hayatımdaki anlamlardan ya da kendi anlam dünyamdan bahsetmek istiyorum. Biz üniversitedeyken işte bir ziraat mühendisliği okuyan Fatih adında bir arkadaşımız vardı. E, bunu izleyince hatırlar. Fatih'le konuşurken matematiğin somut bir bilim olduğunu söylemişti bir tartışmamızda. Oysa bizim okuduğumuz kitaplarda tam tersine işte soyut bilimler, somut bilimler sınıflamasında matematik soyut bir bilimdi. Fatih'in neye dayanarak böyle söylediğini anlamamıştım o dönemde. Çünkü anlamamamın sebebi benim gibi birçok kişi de öyledir. Ezber bilgi. Yani kitaplarda aldığımızı kesin kes doğrularmış gibi savunmamız en başta hatalı bir durumdur. Fatih'in ne demek istediğini ben uzun zaman sonra anladım. Matematik somuttur. Hatta diyordu ki şu binalar bile, şu binaların ayakta durması bile matematiğin somut olduğunun en kesin, en güzel kanıtıdır. Tabii biz kabul etmiyorduk o dönemde. Sonra şunu fark ettim. Bir elma ile başka bir elma dünyanın neresinde bir araya getirsek iki elma eder. Bu örnek bana gerçekten de matematiğin somut olduğunu anlamamı sağlamıştı. Tabii ki e, Kullandığı araçlar, veri şeyler, veriler, çizgiler, rakamlar, bunlar hep soyut şeyler, tabiatta olmayan şeyler ama bunların temsil ettikleri şeyler artık nicelik diyelim, nicelik açısından somut idi. Bunu anlayınca gerçekten bende birçok şey değişmişti. Diğer bir örnek, yine üniversitedeyim ama kaçıncı sınıf olduğunu hatırlamıyorum. İlk yıllardı. Üzerimde krem ya da bej rengi bir kadife pantolon, ceket, gri bir ceket. Altımda gömlek miydi, kazak mıydı pek hatırlamıyorum. İşte bir konser öncesi, konserden bir gün önce bir imza günü var. Gitmişim. Ofiste Sanat Sokağı'nda. Soru sanatçı, o gelen konuk sanatçı konuştu, bir süre anlattı, dinledik. Sonra soru cevap kısmında işte insanlar etraf, hepimiz böyle sanatçının masasının etrafında bir U harfi çizmişiz. E, sor, insanlar soruyor, o cevaplıyor. Sonra ben de cesaret bularak bir soru sordum. Çok meşhur bir şarkılarının isminin neden o olduğunu sordum. Bu soru üzerine oradaki artık herkes mi, birçok kişi mi bilmiyorum gülmeye başladı. Sanatçı da tabii güldü ve soruma cevap vermedi. Sonra bir süre sonra bir cesaret daha bulup bir soru daha sordum. Ona da gülmüştüler. Ne sormuştum, ne cevap vermiştiler, vermemiştiler bunu hatırlamıyorum açıkçası. Sonra işte e, fotoğraf çekme aşamasına geçildi. Benim üzerimde telefon veya şimdiki gibi fotoğraf makinesi yok. Şansıma bir kurstan mı bir yerden tanıdığım bir arkadaşın yanında bir fotoğraf makinesi vardı. Tabii o eski pozlu cihazlardandı. E, Neyse ki bir fotoğrafımızı çekti sanatçıyla. Ama o tek fotoğraf, gelin görün ki o tek fotoğrafta sanatçının gözü kapalı çıkmıştı. Ama yine de fotoğrafı iyi kötü benimseyip hatıra defterimin arasına koymuştum. Sonra gel zaman git zaman bir gün tabii epey kaç yıl, birkaç yıl mı desem, 5 yıl mı desem tam hatırlamıyorum da bir süre sonra Bir gün ben bunu hak etmiyorum deyip o fotoğrafı yırtıp attım. Evet. Şimdi düşünüyorum da iyi mi ettim, kötü mü ettim açıkçası bundan emin değilim. Neyse ama benim o sorduğum sorulara insanların niçin güldüğünü çok sonra fark ettim, anladım. Evet. Yani asıl anladığım şey şuydu. Benim anlam dünyam ile insanların ya da benim dışımdaki fiziksel dünyanın anlamı e, birçok konuda aynı çizgide, aynı seviyede değildi. E, ben kendi dışımdaki dünyanın kavrayış ve anlam gücünden en az bir 10 yıl gerideyim. Bunu fark ettim. Yani yaşıtlarımın veya işte dışarıdaki herhangi bir insanın, tabii çok spesifik konuşuyorum yoksa bu kesin bir bilgi değil. Onların anladığı, eriştiği bir bilgi düzeyine ben en az bir 10 yıl sonra erişiyorum. O anlam düzeyine geliyorum. Bunu fark ettim. Ve o soruma da niçin güldüklerini son işte son birkaç ay önce fark ettim. Ve anlam dünyamda bir aşama, bir merhale daha kaydettim. Çünkü insan anlamadıkça hamdır. Bizler anladıkça e, kemale daha yaklaşırız. Yani artık erişebileceğimiz son seviye nirvana mıdır, başka bir şey midir bilemem. E, fiziksel yaşımız, dış görünüşümüz ne olursa olsun. Biz anlayınca gerçekten bir şeyler değişiyor. O yüzden derler ya işte çocuklar anneleri için hep işte 7 yaşındadır veya 10 yaşındadır. Yaşları kaç olursa olsun. Veya bir insan 7'sinde neyse 70'inde odur. E, bu bunlar gerçekten kısmen de olsa doğru bilgiler, doğru tespitler. E, biz anlayınca gerçekten içimizde gelişiyoruz. E, dışarıdaki gelişim, fiziksel değişim e, bir yere kadar bizi gösteriyor, bizi yansıtıyor diyebilirim. E, anlam, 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 anlam.
Anlam, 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 anlam. Anlam.